Değerli Kanal B izleyicileri merhabalar. Başkent Durağı'na hoş geldiniz. Bugün psikolog, huzurevi gönüllüsü, genç bir arkadaşımızla beraber olacağız. Hümeyra Çelik Hanım. Hoş geldiniz Hümeyra Hanım.
Hoş buldum, merhabalar.
Evet, bugün konumuz huzur evleri ve yaşlı bakımı. Girerken yaşlılara değinmemiz lazım. Yaşlıların gönlünü almamız lazım. Jonathan Swift şöyle demiş, diyor ki, herkes uzun yaşamak ister ama hiç kimse yaşlanmak istemez. Evet, gerçekten kimse yaşlanmak istemiyor mu? Ne dersiniz?
Yani şöyle ki yaşlılıkta tabii bir ön yargı var. Kimse yaşlanmak istemiyor <laughs> genel olarak. Bir depresyon oluyor yaşlılarımızda. Şöyle ki yapmamız gereken şu. Öncelikle erken teşhisi koymamız gerekiyor. Sosyal katılımı arttırmamız gerekiyor. Bu şekilde.
Evet. Peki şimdi palyatif bakım evleri, huzur evleri isimler birbirine karışıyor ama aslında ortak noktada buluşuyorlar. Amaçları sizce nedir huzur evlerinin? Siz de bir özel huzur evi çalışanısınız, gönüllüsünüz, hem de psikologsunuz.
Hı hı.
Nasıl hizmetler veriliyor?
Huzurevinin genel olarak kuruluş amacı zaten yaşlının daha güvenli, sağlıklı ve sosyal olarak sürdürülebilir bir yaşam sürdürmesini amaçlıyor huzurevleri genel olarak. Temel amaç yaşlının yaşam kalitesini arttırmak, fiziksel, ruhsal ve sosyal sorunlarını en aza indirgemek ve yaşlıyı topluma kazandırmak. Verdiği hizmetler barınma, bakım, beslenme, sağlık, rehabilitasyon, psikososyal destek olarak bir takım hizmetler veriyor.
Peki memnuniyet oranı nasıl? Şimdi tabii bu çok önemli. Sizin çalıştığınız kurum ya da işte diğer kurumlar hepsi eşit değerde hizmet vermiyordur tabii. Kalite farkı olabilir, çalışma şartları farklı olabilir, kadro değişik tabii. Kimlerle çalışıyorsunuz? Mesela sen bir psikolog olarak ayrıca takımınızda kimler var?
Sosyal hizmet uzmanları var, yaşlı bakım teknikerleri var, hemşireler var, fizyoterapistler var.
Evet.
Başka bu şekilde ilerliyor.
Peki hekim ihtiyacı falan olursa neler yapıyorsunuz? Davet mi ediyorsunuz?
Tabii hekim de o ama hekim tabii her gün kurumda olmayabiliyor. Haftada bir uğruyor en azından. Psikiyatristler de oluyor.
Evet.
Bunlar yarı zamanlı çalışıyor. Her zaman kurumda bulunmuyorlar tabii.
Peki hastaları sınıflandırma mı alıyorsunuz odalara ya da nasıl? Ben de çok vakıf değilim. İsterseniz seyircilerime biraz bunlardan bahsedin. Yani palyatif bakıma gitmek isteyenler olabilir, hazırlık yapanlar olabilir ya da akrabaları, yakınları olanlar olabilir.
Hı hı.
Hizmetler nasıl organize ediliyor?
Şöyle, şöyle ki palyatif bakım palyatif olan bir hastayla aynı odada bulunabilir. Huzurevi yaşlısı yani bilinçli hastalar bilinçli hastayla aynı odada kalabilir. Bilinçli ve palyatif hastası aynı odada bulunması yasak zaten. Bu şekilde oluyor. Yani aynı odada aynı kategoride olan insanlar bulunabiliyor.
Yani hem palyatif bakım hem huzur evinin hastaları, yaşlıları aynı anda aynı kurumda olabiliyor ama farklı odalarda mı oluyor?
Aynı kurumda evet olamıyor.
Ama aynı odada beraber bakılamıyor.
Evet.
Peki burada sıkıntı yaratabiliyor mu? Ne gibi sıkıntılarla karşılaşıyorsunuz?
E, daha öncesinde şöyle bir sorunla karşılaşmıştım. Bir bakım evi hastası, huzur evi hastası ile aynı odadaydılar. Sorun yaşanmıştı. İşte yasak olduğu söylenmişti. Çok da seviyorlardı birbirlerini. Ama mecburen bir ayrılma yaşanmıştı.
Ayırmak zorunda kaldınız.
Çünkü <laughs> Evet, çünkü doğru değildi. Böyle bir olay yaşanmıştı, evet.
Evet. Peki başka karşılaştığınız sorunlar nelerdir?
Ya sağlık açısından daha çok kronik hastalıklar karşımıza çıkıyor. Sosyal ve ruhsal açıdan da demans, Alzheimer ve depresyonla çok karşılaşılıyor. Tabii risk faktörü sosyal izolasyon, hareket kısıtlılığı. Bunun dediğim gibi en aza indirgenmesi için varsa aileleriyle görüşmeler arttırılmalı. İşte belediyelerle anlaşılıp ziyaretler arttırılmalı. Arkadaş ortamı sağlanmalı. E, sosyal etkinliklere katılım arttırılmalı.
Evet.
Gerekirse ilaç tedavisi.
Tabii ilaç tedavisi son bir şey tabii de. Peki bu konuda ailelerle olan ilişkilerdeki düşünceleriniz nedir?
Evet, en son.
Yani genelde palyatif ya da huzurevi hastalarının aile ilişkilerini genelde nasıl görüyorsunuz? Sorunlu olanlar vardır, olmayanlar vardır ama genelde böyle izlenimlerinizi aktarabilir misiniz?
Yani sorun yaşadığım bir aileyle rastlamadım herhangi bir şekilde. Hepsi tatlı insanlar. E, ve herhangi bir sorun yaşamadım onunla ilgili.
Tabii yaşamamış olursunuz da yalnızlık, yani yalnızlığı hisseden var, hissetmeyen var, hissedilen var, hissettirilmeyenler var.
Hı hı.
Yani ilgi çok önemli diye ben düşünüyorum. Sürekli görüşme, yüzü olmasa bile, değil mi?
Evet, ilgi çok önemli.
İlgi çok önemli.
Görüntülü görüntülü konuşanlar da oluyor.
Tabii o daha da etkili oluyor mu? Hangisi daha iyi sence? Şimdi günümüzde tabii televizyon, yaşlılar da televizyona bağımlı. Cep telefonu da kullanabilir oldular. Görüntülü görünmekle etkisi nasıl oluyor sizce?
Evet.
Normal görüşme arasında fark var mı?
E, ben şöyle söyleyeyim. E, ya var tabii ki ama çoğu yaşlı da hani her huzur evinde zaten şöyle bir ön yargı var. Her huzur evindeki insan yalnız yaşlı işte aileleriyle konuşmak istiyor ama e, ben şuna rast geldim. Birçok yaşlı aslında düzenli bir bakım almak için ve sosyalleşmek için huzur evine geliyor. Yani her yaşlı yalnız işte böyle bir algı yok. Yanlış. Çünkü bazı hastalarımız sosyalleşmek için geliyor zaten.
Evet.
Yani bu şekilde.
Tabii ki sosyalmiş geliyor ama yakınlarıyla olan görüşme yüz yüze görüşmede mi yoksa telefonla görüşme mi daha etkili oluyor ya da geçerli oluyor?
Hı hı. Yüz yüze görüşme haliyle tabii ki.
Tabii.
Evet. Yüz yüze görüşme.
Evet. Ama tabii bir telefon bağımlılığı, televizyon bağımlılığı da var. Onu da bir oyuncak gibi görüp bazı yaşlılar, değil mi? Görüşmeyi de herhalde adet edinmiş olabilirler.
Tabii.
Yanılıyor muyum?
Evet, sürekli sürekli telefonla konuşan var.
Var, evet.
Oluyor.
Peki. İzin nasıl o? Telefonla konuşma izni var mı? Ya da yasaklar nasıl, onu nasıl ayarlıyorsunuz?
Evet var. Var. Şöyle var. Sürekli arayıp hani yakınını da bunaltmaması açısından haftada iki kere konuşma izni verdiğimiz hastalarımız var.
Peki telefonları kendilerine teslim etmiyorsunuz. Ediyor musunuz cep telefonu?
Kendisini teslim kendisine teslim ettiğimiz var, etmediğimiz de var.
Tabii ona karar yönetim karar veriyor.
Bu değişebiliyor.
Evet. Şeye dön.
Evet, özel bir konu tabii bu.
Evet. Evet. Can Yücel şöyle demiş. İhtiyar oluyorum, ihtiyar. Tut ki köhne tramvaylar için ihtiyari bir duraktır yaşamak. Gerçekten öyle mi? İhtiyari bir durak mıdır yaşamak? Çalışmalar, genç bir psikolog olarak görüşlerin nasıl? Ne diyorsun bu konuda?
Yani dediğim gibi son durak olarak düşünmemek lazım.
<laughs> Tabii son durak değil.
Ee,
Evet. Her yaşın bir güzelliği var.
şöyle ki yaşlılık, aynen öyle. Bunu güzel bitirebilmek önemli olan. Geçmişe dönüp keşkelerle olmaması gerekiyor.
Evet.
Ee, Böyle.
Peki sosyal etkinlikler olarak neler yapıyorsunuz huzur evinde yaşlıları mutlu etmek için, oyalamak için? Biraz bunlardan bahsedelim istersen.
E, sosyal etkinliği zaten yapma amacımız yaşlının kendisini değerli hissetmesi, faydalı hissetmesi, fiziksel ve ruhsal açıdan dinç kalmasını sağlamak. Değişiyor tabii ki. Resim yapıyoruz, kitap okuyoruz. Bazen tiyatroya gittiğimizde oluyor. Yürüyüşler değişebiliyor yani. Kişiye göre de değişiyor tabii bu. Hastaya göre.
Peki o dışarıya çıkışlardaki o ayarlamalarınız nasıl oluyor? Neye göre sınıflama yapıyorsunuz ya da gruplama yapıyorsunuz? Herkesi götüremiyorsunuzdur.
Öncelik tabii öncelikle ailesinden izin alıyoruz. E, onay verirse o şekilde.
Evet.
Yürüyebilen hastalar tabii ki. Daha bilinçli hastaları getiriyoruz.
Peki hangi etkinliklerden çok mutlu oluyorlar genelde? Senin izlenimlerin nedir?
Genelde grup terapilerinde herkes bir yuvarlak oluşturup konuşma yapıldığında daha çok mutlu oluyorlar. Çünkü kendisinden başka insanlar görmek insanı daha motive ediyor zaten. Bu şekilde grup terapilerinde daha çok mutlu olduklarını gördüm.
Genelde grup terapilerine zaten psikologlar katılıyor herhalde, değil mi? Başka psikiyatr falan ihtiyaç oluyor mu?
Evet.
Gerekiyor mu bazen?
Yani ben pek rast gelmedim.
Evet. Sosyolog kullanıyor musunuz çalışmalarınızda? İhtiyaç oluyor mu?
Sosyal hizmet uzmanı oluyor.
Hı hı.
Sosyologlara da pek rast gelmedim.
Evet. Yani ihtiyaç olursa belki çağrılabilir herhalde. Peki sen şeyleri kıyaslayabilir mi?
Evet.
Özel sektörle ya da devlet kurumları arasında bir fark var mı? Çalışmalarda o tecrüben var mı ya da düşüncelerin nedir?
Maalesef öyle bir tecrübem yok ama
Yok. Yok. Standardın olması lazım diye ben düşünüyorum. Ve halk yaşlandıkça da, değil mi? Toplum yaşlanıyor.
yani tabii özelde daha bir ilgi vardır muhakkak. Çünkü özel olarak daha da ilgileniliyor ama devlette öyle olmadığını düşünüyorum. Ya bu benim fikrim tabii.
Evet. Peki bu depresyonu aza indirmek için sizlere düşen görevler var. Dışarıda yakınlarına düşen görevler var.
Evet.
Artı topluma illa huzur evinde ya da palyatif bakımda hasta yakın olma, herkes bir gün oraya düşebilir. Bu konuda görüşlerin, önerilerin nedir? Yani neler yapılabilir?
Şimdi yaşlılıkta zaten depresyon ciddi bir sorun. Ama bunun erken teşhis edilmesi önemli olan. Bu şekilde erken teşhis edilirse en aza indirgenebilir dediğim gibi. Dediğim gibi ailelerle iletişim varsa eğer arttırılmalı. Belediyelerle konuşulup tekrardan ziyaret arttırılabilir.
Yerel yönetimleri de devreye sokmak lazım diyorsun.
Huzur evlerine ziyaret,
Evet.
evet aynen öyle. Arkadaş ortamı oluşturulmalı. Sosyal etkinliklere katılım sağlanmalı. Ve bu depresyonda eğer ileri seviyeyse, çünkü ciddi de bir sorun bu, İlaç tedavisi başlatılmalı.
Evet. Tabii ilaç tedavisi artık sizi de aşıyor, bir hekimlerin, psikiyatrların işi. O da tabii aileden izin alması gerekiyor, değil mi?
Evet,
Raporunu çıkarması gerekiyor.
tabii evet öyle.
Özellikle 80 yaş sonraları için özellikle önemli diye ben düşünüyorum. Bu arada ben bir alıntı yapmak istiyorum. Sabahattin Ali'nin Kürk Mantolu Madonna'sında şöyle diyor Sabahattin Ali. Evden çıktıktan sonra bir şey unuttuğunu fark ederek duraklayan, fakat unuttuğunun ne olduğunu bir türlü bulamayarak hafızasını ve ceplerini araştıran, nihayet ümidini kesince aklı geride, ileri gitmek istemeyen adımlarla yoluna devam eden bir insan gibi üzüntülüydüm diyor. Peki buradaki alıntıya göre siz de böyle şeylerle karşılaşıyor musunuz? En çok yani tabii üzülecek şeyler var, sevinilecek şeyler var. Bunlar realite ama gerçekler. Yani anlatabileceğin özel bir şey var mı bu hastalarla ilgili? Yatan kişilerle ilgili özel bir anınız, hikayeniz tabii ki.
Tabii üzen olaylar illaki oluyor. Özele kaçmadan anlatmak istiyorum. Özellikle yatan hastalarda daha çok oluyor. Çünkü zaten hareket kısıtlılığı olduğu için depresyona daha da eğilimli oluyorlar.
Evet.
Hani bir an önce ölme isteği olan, yani keşke ölsem de kurtulsam mantığında olan insanlar da oluyor. Haliyle üzüyor bunlar da. Bu şekilde.
Tabii yani onu da düşünen var. Hayata çok sıkı sarılıp neşe dolu olanlar da var. Değil mi? Bu bir ikilem içinde insanlar.
Evet,
Tabii olacak öyle tabii.
aynen öyle.
Dünya ikilem üzerine kurulmuş, ikilik üzerine kurulmuş. Doğru şeyler bunlar. Güzel şeyler de olacak. Üzüntü verici şeyler de yaşadığınızı ben eminim. Tabii özele girer ama. Peki ben şöyle diyeceğim. E, bu tecrübenin gittikçe artacak tabii. Genç pırıl pırıl bir psikolog olarak, gönüllü olarak çalışıyorsun. Peki beklentin ne bu mesleğinden ya da kurumlardan, özel sektörden, ailelerden? Nasıl bir yaşlılar için gelecek, nasıl bir palyatif bakım, işte huzur evleri olması lazım? Ben standart olması gerekir, bir ülke politikası olması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü Batı toplumlarında gittikçe yaygınlaşıyor, ihtiyaç da artıyor. İstersen biraz bunlara değinelim.
Evet. Huzurevi öncelikle çok ön yargılı bir bakış açısı var herkesin zaten. Bir kere bu ön yargının başta kırılması.
Ne gibi?
Şöyle bütün hastaların yalnız olduğu, depresyonda olduğu, işte ailelerin terk edilmiş, işte ailelerin bakmak istemediği kişiler olarak görünüyor huzur evindekiler. Bir kere o anlayışın yok olması gerekiyor.
Çünkü dediğim gibi başta da söylemiştim. Huzurevinde birçok insan düzenli bir bakım için, sosyalleşmek için gelebiliyor. Zaten profesyonel bakımın sunulduğu bir yer. Bazı hastalar evde bakılamıyor. Bunun için aslında gerekli bir yer huzurevi. Bence arttırılmalı bir kere, bu ön yargı kesinlikle kırılmalı. Huzurevinin daha da arttırılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü profesyonel bir bakım var bir kere. Bu şekilde.
Yani tabii profesyonel bakım ama amatör zevkle yapılması lazım. Mesela ben şunu özellikle belirlemeni, anlatmanı isterim yani seyircilerimize.
Evet.
Çünkü herkes aday öyle bir yere. E, bir sabah başlayış çalışma sabah erkenden başlandığı zaman bir de gece de devam nöbet eden şeylerin vardiyalarınız var. Genelde çalışma prensibi nasıl oluyor?
Evet, var.
Neler yapılıyor? İsterseniz bunu bir güne saatlere sabahtan öğle, akşam, gece diye bölebilir misin? Biraz istersen çalışmalardan böyle bahsedelim.
Tamam. Şöyle sabah zaten kahvaltı veriliyor. Daha sonrasında bir ara öğün veriliyor. O sırada yaşların üstleri değiştiriliyor.
Peki bunlar, pardon ben girmek zorunda kaldım. Odalarda mı özel mi veriliyor, toplu mu yeniyor? Genelde ne tercih ediyorsunuz?
Genelde herkes odasına yemeği tercih ediyor ama bazı zamanlarda toplu da yemek istiyorlar. Bunu kişinin kendisine bırakıyoruz zaten. Sonrasında üst baş temizleniyor. Yani kıyafet değiştiriliyor. Yine 12'de bir öğlen yemeği veriliyor. Tekrar bir ara öğün. İşte o süre zarfında işte etkinlikler yapılıyor. Bazen bireysel etkinlikler de yapıyoruz. Sadece grup değil, kişiye özel etkinlikler.
Mesela neler yapılabiliyor?
Ee, terapi yapabiliyorum. İşte grupça yapılan resim değil de kişiye özel resim yapıyoruz. Bunun dışında akşam yemek veriliyor. Zaten gece vardiyasında gece hemşiresi oluyor. Öyle.
Evet. Peki ya karşılaştığınız sorunlar bu saatler diliminde en çok rahatsızlık duyulan ya da çalışmanızı engellemek ve da daha zor çalışma şartlarına büründüğünüz saatler hangisi? Hangi saatlerde daha rahat iletişim kuruyorsunuz birebir?
Öğlen saatlerinde daha iyi oluyor.
Ne senin sebebi nedir sence? Hiç düşündün mü?
<laughs> Yani bence sebebi çok da hani zor bir şey olduğunu düşünmüyorum. Daha çok ayılmış oluyorlar, yemek yemiş oluyorlar.
Tabii insan en şey oldu, dinç olduğu zaman zaten her okuma içinde, iş yerinde karar verme konusunda da ve yemek öncesi, yemek sonrası da etkili olabilir tabii, değil mi?
Bu yüzden oluyor. Evet, evet, aynen öyle. Evet. Tabii etkiliyor.
Özellikle.
Tabii.
Peki onun dışında böyle sorunlar yaşadığınızdaki çözümü nasıl yapıyorsunuz? Mesela hasta hasta yakınları var, yönetiminiz var. Bunları istersen biraz bahsedelim.
Hı hı.
Yani sorun yaşanmamasına imkan yok. Gelip ziyarete zorla gelmek isteyenler olabilir, gelmeyenler olur.
Tabii ki.
Böyle şeyler yaşadığınızda nasıl çözüyorsunuz?
Bir kere burada ekipçe çalışmak çok önemli. Bu tek başına halledilebilecek bir şey değil zaten. Konuya göre ekipçe bir karar verilip o şekilde yaklaşılıyor.
Evet.
Sorun neyse tabii.
Bir de şey var değil mi? Benim bildiğim kadarıyla orada kalan kişinin 80 yaşından sonra olduktan sonra muhakkak bir yetkili biri oluyor akrabalarından, değil mi? Vasisi mi oluyor? Ne diyorsunuz? Nasıl?
Vasi, evet, evet.
Evet. O ondan izin almadan görüşme olmuyor.
Vasi oluyor.
Evet. Öyle mi oluyor? Peki.
Tabii. Evet.
Evet. Programın sonuna doğru geliyoruz. Aslında ben demansı biraz bahsetmek, demans hastalarınız çok depresyonla beraber demans sözcüğünü aldım. Demans Latince demens kelimesinden geliyor. Aklını kaybetme ya da aklını kullanamama, nörodejeneratif bir bozukluk halk arasında bunama diye geçiyor. Depresyonla beraber tahmin ediyorum demans hastalarınız çok oluyor. Bunların ayrımını yapıp ona göre herhalde bakımda da hizmetler veriyorsunuz. Bu konuda neler yapıyorsunuz? Demanslı hastayı, depresyonlu hastayı ayırmak gibi çalışmalarınız muhakkak vardır.
Yani zaten dediğim gibi depresyonda yapılacak şeyler belli. Demans hastasında da bir ilaç takibi önemli olan. Bunun için önce bir randevu alınmalı. Ne durumda ona göre ilaç başlatılıyor. E, o şekilde yaklaşılıyor.
Peki yaşadığınız depresyonlu hastalarda mı yoksa demans hastalarda mı daha çok sorun yaşıyorsunuz?
Süreç böyle ilerliyor.
Ya da sorunlu depresyon daha mı çok şeye adaylar, sorunlar?
Depresyon. Evet.
Sebebi ne sence?
Çünkü intihar eğiliminde de olabiliyorlar. O açıdan sıkıntılı depresyon.
Evet. Evet. Evet, programın sonuna doğru geliyoruz. Ben bir genç psikolog, pırıl pırıl bir huzurevi gönüllüsü olarak senin son dileklerini, temennilerini almak istiyorum. Yani gönlünden geçen şeyleri, neler yapılabilir, şimdiye kadar neler yaptın. İstersen bunları seyircilerimize aktar. Ondan sonra programı ben kapatayım. Evet.
Yani ben daha öncesinde yaşlılara çalışacağımı hiç düşünmemiştim. Hiç aklımdan geçmemişti. Kötü bir şey diye söylemiyorum, yanlış anlaşılmasın. Benim için güzel bir deneyim oldu. Mutluyum bunu yaptığım için. Umarım herkes bu deneyimi tadar ve bu ön yargı dediğim gibi kırılır umarım. Medya çok önemli çünkü burada medyanın olumlu örnekler göstermesi gerekiyor ki bu algı kırılsın. Teşekkür ederim size davet ettiğiniz için. Benim için de farklı bir deneyim oldu. Umarım bir şeyler katabilmişimdir.
Peki genç pırıl pırıl bir psikolog olarak daha başka bir ortamda çalışmayı ister miydin yoksa bu ortam senin için iyi mi? İlerisi için ne düşünüyorsun?
Bu ortam tabii ki benim için iyi. Buradan ilerlemeyi düşünüyorum.
Evet. Mesela ne yapabilirsin ilerlemek deyince?
Şöyle bir huzur evinde başka şeyler düşünülebilir tabii.
Yöneticilik olabilir. Belki kısmet olur. Kendi şeyini açarsın.
Evet, olabilir.
Tabii öyle olması lazım. Çünkü gerçekten çok ihtiyaç var. Aynı zamanda gençlerin de işe ihtiyacı var. Yaşlıların sizler gibi kurumlara pırıl pırıl gençlere destek verecek sağlıkçılara ihtiyacı var. Ben de diyorum yani önümüzdeki yıllarda inşallah Türkiye sağlıkta büyük hamleler yaptı ama palyatif bakım ve huzurevi konusunda da sadece özel girişimler değil, yerel yönetimler ve devlet politikasıyla, bilinçle güzel klinikler, merkezler açılır, bir zincirler açılır diye düşünüyorum. Türkiye bunu hak ediyor. Türkiye'nin yaşlıları, annelerimiz, anneannelerimiz, babaannelerimiz, dedelerimiz hak ediyor diye ben düşünüyorum. Çünkü biz onlara emanettik. Bundan sonra onlar bize emanet. Evet. Çok teşekkür ederiz.
Evet. Ben teşekkür ederim.
Tekrar bir başka programda görüşmek üzere. Emeklerine sağlık. Çalışmalarında başarılar diliyorum.
Görüşürüz. Çok sağ olun.
Değerli Kanal B izleyicileri, kültür panomuzda kitap var. Tabii ki yaşlılık olunca Demans kitabını ben aktarmak istiyorum. İş Bankası Kültür Yayınlarından çıkmış. Kısa bir giriş demansa. Kathleen Taylor, çeviren Yonca Aşçı Dalar. Evet, bu kitabı sadece hekimlerin, sağlıkçıların değil, herkesin, gençlerin, yaşlananların, yaşlanmaya hazır olanların ve yaşlıların okuması gerektiğine inanıyorum. Görüşmek dileklerimizle.